Herkese merhabalar. Bir kariyer planlama videomuza daha hoş geldiniz diyorum. Ee, şimdi karşımda e, Mert Aykas var. Hoş geldin Mert.
Hoş bulduk hocam.
Ee, nasılsın, iyisin?
İyi, İyiyim, evdeyim.
Evdesin.
Yaklaşık elli gündür falan evdeyim. Ee, yeni bir normalim oldu.
<laughs> Süper. Süper, aynen. Ee, Mert e, Sabancı Üniversitesi'nde okuyor. Şimdi e, biraz kendinden e, bahsetmeni rica edeceğim. Hangi bölümdesin? Biraz bilgilendirir misin?
Ben iki bin on üç yılında Sabancı Üniversitesi'ne girdim. Ee, İzmir'de Bornova Anadolu Lisesi'nde okuyordum. O, bizim iki aşamalı sınavımız Y G S, L Y S vardı. Ve toplam aldığım puan da Türkiye'de e, tam exact hatırlamasam da on iki bininci e, gibi bir sıralama e, ile e, tercih yaptım. E, bizim okulumuzda Sabancı Üniversitesi'nde biliyorsunuzdur e, belki ya da bilmiyorsanız da aktarayım. E,
Bölümünü de söyle izleyenlere.
aynen. E, endüstri mühendisliği diye girmiştim. Sonra ekonomiyi tercih ettim. Şimdi ona değineyim çok kısa.
Evet.
E, Sabancı Üniversitesi'nde bölümü girdikten sonra değiştirebiliyorsunuz. Tercihlerinizi ona göre güncelleyebiliyorsunuz. Ben de sayısal öğrencisiydim. Endüstri mühendisliği tercih ettim. Sonra okul sırasında da ekonomi lisansını, e, lisansına geçiş yaptım.
Peki neden böyle bir geçişe gerek duydun? Ee, hani bunu bir öğrenebilir miyiz?
Şöyle şimdi e, bizim aldığımız dersler okul başladığından itibaren ortak belli derslerimiz vardı. Orada kendimizi tanımaya, e, ileride yapmak istediğimiz ya da değiştirmek, geliştirmek istediğimiz şeylerle ilgili fikir sahibi oluyorduk. E, endüstri mühendisliği ile ilgili dersler aldım o bölümü okumak istediğim için ilk önce. E, ama baktığımda yapmak istediğim şeyin aslında tam olarak bu olmadığını, yani bir süreç iyileştirmekten ziyade ben e, belli konuları daha e, kendim özümseyerek bir bilim e, konusuyla ilgili bir şeyde fikir sahibi olarak bunda bir içerik üretmek istedim. Bu e, sebeple de e, ve ekonomik konuları da benim gerçekten ilgimi çekti. Yani okuduğum e, kadarıyla, gördüğüm kadarıyla. E, bu sebeple bölüm değiştirdim ve aslında e, bayağı da benim için böyle değişik bir süreydi o. Yani hani acaba değiştirmesem mi, değiştirsem mi, e, ne yapsam falan diye gidip geldim ama neticede e, kendi kararımı verebildim. Keyif, neticede keyif aldığım bir serüvendi.
<laughs> Peki Özgür Demirtaş bu konuda etkili olabilir mi?
Yaşadım.
Dersine girdin mi?
Özgür Hoca'yla e, der, yüksek lisansların dersine giriyordu ama Özgür Hoca'yla ben çok e, işte farklı etkinliklerde, kariyer sohbetlerinde ve benzeri karşılaştık, konuştuk. Onun mü- müthiş e, bir katkısı var. Yani hani e, nasıl diyeyim, onunla aynı havayı solumak bile baktığınızda şey hissettiriyor, kendinize güven getiriyor.
<laughs>
E, ona da danıştım tabii, onun da fikirlerini almıştım.
Çünkü neden soruyorum? İki sene önce beni e, bu lise yaz e, öğrencileri grubuna, programına e, davet ettiğim, davet etmişlerdi.
Hı hı.
Yani öğretmenleri davet etmişlerdi Sabancı Üniversitesi. Bana da bir mektup göndermişti. O bir hafta sonu, hatta seninle görüşemedik ama o hafta sonu bize okuldaki öğretim görevlileri birer tanıtım dersi verdi.
Evet.
Ve ben gerçekten Özgür Bey'in o e, ekonomi dersinden çok etkilendim. Yani e, dedim ki eğer ben fen okumasaydım, e, <laughs> yani böyle Özgür Bey'le tanışma imkanım olsaydı, böyle bir ders alsaydım yüzde milyon ekonomi seçerdi falan diye içimden geçti yani.
<laughs> Evet.
O yüzden bu soruyu sana yönlendirdim. Çünkü gerçekten çok etkileyici ve müthiş e, dersleri olduğunu düşünüyorum. Yani e, bu da seni etkilemiştir. <laughs>
Tabii tabii. Yani hani bahsettiğim gibi dersime, birebir dersime girmedi ama e, hani bu temelleri nasıl hayatıma kazandırabileceğimi, bu bölümü okursam neyi iyi yapıp neyi yapmayacağım, neyi değiştirebileceğimle ilgili o insight'ı gerçekten hani her e, bir araya geldiğim, her duyduğumda, her dinlediğimde gerçekten çok aldım. Yani hani bu Sabancı Üniversitesi'nin bana kattığı ayrı bir deneyim oldu. Yani her yerde ekonomi okunabilir, her yerde çok bilgili olunabilir ama hani böyle kıymetli akademisyenlerle takıp tanışmak, onların fikirlerini almak Sabancı Üniversitesi'nin kıymetli bir artısı.
Tabii. Kesinlikle, kesinlikle. Peki Sabancı Üniversitesi'ne karar vermende ne etkili oldu? Yani puanına göre mi e, seçtin başta endüstri mühendisliğini, yoksa hani e, ben hani bunu istiyorum demiyordun zaten ki bölüm değiştirdin. Sabancı Üniversitesi'ni seçmende ne etkili oldu?
Şöyle, Sabancı Üniversitesi, yani sınav neticesinde belli puan alıyoruz. Ben puanımı en iyi şekilde değerlendirmek istedim ve baktığımda işte okuyabileceğim, yani bölüm değişikliği en önemli kıstaslardan bir tanesiydi. Fikrim değişirse, alternatifleri görmek istersem ne yapabilirim? Bu önemli bir artısıydı Sabancı'nın. Bir diğer konu sektörle iç içe bir üniversite. Yani birçok e, kariyer ofisi, yani, e, birçok e, firmayla, şirketle doğrudan işbirliği içinde. E, mezun olduğumda bu anlamda ya da okurken beni sektöre kazandırabileceğini düşündüğüm için, artısı olacağı için bir itici güç buydu. E, yurt dışı da çok bağlantılı. E, birçok e, ülkeyle, üniversiteyle işbirliği içinde. Her öğrenci, yani e, üçte ikisi muhakkak öğrencilerin Erasmus'a gidebiliyor, yurt dışı deneyimi yaşayabiliyor. Bu artı bir değerdi. E, Kampüs Üniversitesi, Sabancı Üniversitesi bir de. Yani onun da şöyle bir artısı oluyor. Benim orada kurduğum arkadaşlıklar, ortaklıklar, yakınlıklar ve geliştirdiğim, kendimi geliştirdiğim, kendime döndüğüm e, o an e, gerçekten o e, dönemde beni çok geliştirdi, yetiştirdi. Bu bakış açısıyla, yani Sabancı'nın da bunu sunabileceğini düşünüyordum. Ben hep kampüs üniversiteleri yazdım. İşte Koç Üniversitesi yazdım, Sabancı yazdım, e, Orta Doğu Teknik Üniversitesi. Yani bunlar hep kampüs üniversiteleriydi. E, bu da karar vermemde bir diğer etkendi.
Etken oldu. Çok güzel. Yani e, aynı zamanda tabii ki dil gelişimi çok önemli. Bazı üniversiteler buna yeterli, bazıları yetersiz. E, Sabancı'da e, eğitim dili İngilizce mi yoksa Türkçe mi?
Sabancı tüm e, Dersler İngilizce. Yani bir tek Türkçe ve tarih dersi dışında.
İngilizce. O Evet, evet.
Yani.
Yani e, bu da çok e, büyük artılardan biri zaten. Peki sen e, kendini geliştirmek için neler yapıyorsun ekstra? Hani stajların, e, gittiğin yerler ya da yurt dışında e, herhangi bir yere gittin mi? Bir bağlantı kurdun mu?
Hı hı.
Onları merak ediyorum.
Hı. Şöyle, ben iki bin on sekizde mezun oldum. İki sene oluyor yaklaşık ama şimdi geri dönüp baktığımda neler yaptım? Gerçekten her günümü dolu geçirdim. İyi ki orada onu yaptım dediğim bir süreçti. Ee, yani bu motivasyona, girdiğim motivasyonla birkaç şey yaptım. İşte ilk girdiğimde neler yaptım? Okulun birçok kulübü var. Birçok e, kendimi yetiştirmem, kendimi göstermem için kurduğu kulübü var. Orada hemen hemen hepsinde ilgi alanlarıma uygun olanlarını da diyeyim daha çok. E, hem işte katılımcı, hem e, yönlendirici, e, danışman birçok görevde, birçok rolde görev aldım. Çok fazla staj yaptım. Ben yedi tane staj yaptım. Yani reklam ajansından Akbank'ına, Koç Holding'ine hepsine böyle bir şekilde girdim, çıktım, denedim.
<laughs>
Ee, hani epey zamanımı bu sektörle ilgili konularda geçirdim. Ee, birçok etkinliğe katıldım şey anlamında. Ee, ne bileyim işte Sabancı grubunun düzenlediği, diğer firmaların düzenlediği, bunların düzenlenmesinde e, organizasyon anlamında e, görevler aldım. C I P diye bir organizasyonumuz var bizim, sivil toplum e, kuruluşu aslında.
Hı hı.
Yani Sabancı Üniversitesi'ne ona bir parça tanıtayım. Şimdi Sabancı Üniversitesi'ne giren her öğrenci bir ders kapsamında sosyal sorumluluk projesi yapmak durumunda. Bir dönem bunu yapıyor ve sonra eğer isterse gönüllü olarak e, hem ekibe katılabiliyor veya ekip yönetiminde yer alabiliyor. Ben girdiğimde zorunlu olarak aldıktan çıkana kadar her sene, her dönem e, C I P'de görev aldım. Önce e, işte gönüllü oldum, süpervizör oldum, danışman oldum. Yani bu tarafta gerçekten hem dezavantajlı e, insanları daha iyi anlamak hem organizasyonel yetkinliklerimi geliştirmek adına bir fırsattı. Bir de şunu değineyim, Erasmus. Ben Viyana'ya gittim. E, Wirtschaftsuniversität yani Viyana Ekonomi Üniversitesi'ne. O da e, benim e, yurt dışında bir bağlantı kurmam, kendimi yetiştirmem ve aslında o kabuğumdan çıkmam. Hani Sabancı Üniversitesi bir kabuk kuruyor üstünüzde ve sizi aslında e, bir yetiş yetiştiriyor ama ve koruyor ve kolluyor aynı zamanda. O kabuktan da çıktığım, kendimi daha iyi e, hissettiğim, gördüğüm bir Erasmus süreci yaşadım bir de.
Süper. Yani kendini geliştirme adına e, imkan da buldun. Aslında şu anlamda çok güzel bir örneksin. Bazen insanlar yaptıkları tercihlerden üniversiteye girdikten sonra gerçekten hani pişman olabiliyorlar. Sabancı Üniversitesi'nin e, böyle bir e, imkan sunması aslında büyük bir artı öğrenciler için. E, kendini tanıyabilme adına.
Hı hı.
E, ben ilk duyduğumda hani şaşırmıştım e, senin bölümü değiştirmeni ama e, görüyorum ki oldukça güzel, kendini bulmuşsun. E, gayet de başarılı olacağına bir Öz- Özgür Demirtaş olmayacağın ne malum yani. <laughs> Emin, <laughs> eminim inşallah.
Yani inşallah.
Aynen, aynen. Peki şöyle bir eğitim sürecine baktığında hani e, bir süre seninle e, hani bu süreci yaşadık. Duyduğun pişmanlıkların var mı? Hani hocam şunu da yapsaydım iyiydi. Hani senden sonra gelecek olan arkadaşlarına neler önerirsin o süreçte?
Şöyle, o süreç çok e, baktığımda şeydi, e, çok stresli, çok yoğun, her arkadaşımın da yani yaşarken e, aslında çok anlayamadığı bir süreç ama dediğiniz gibi geri dönüp baktığımda ben o süreci çok daha aceleci, çok daha stresli geçirdim. Yani neyi siz de biliyorsunuzdur beraber çalışmamızda, hani neyi biliyorum, neyi bilmiyorumu bile hani kimi zaman ayırt edemiyordum. Çünkü şey hissediyordum, yani hani bir yarış var, hızlı hızlı koşmam, yetişmem gerekiyor. O yüzden çok çalışmam lazım. Hepsini öğrenmem, hepsini çözmem, hepsini yapmam lazım. Ha, şu önerim olur ya da geri dönsem neyi değiştiririm? Gerçekten emin olurum. Yani e, acaba e, bunu biliyorum. Gerçekten bu konuyu biliyorum. Bundan sonra kaçırmam. Bunu yapıyorum diyebileceğim şekilde daha net gitmeye çalışırım. E, kendimi çok o anlamda strese sokmaktan e, kaçınırım diyebilirim. O geliyor aklıma yani.
Evet, evet, çok güzel. Evet.
E, Yani bu tarafta o stresli ve koşturmak, acele etmek, bir şeye yetişmek ve kaygı gütmek değil de bence gerçekten kişiler neyi biliyor, neyi bilmiyor, nerede emin kendinden, nerede geliştirmesi gerekiyor. Ona bir parça daha eğilmeli, orada kendisini deneyimlemeli diyebilirim. Yani benim kendi sürecimde böyle bir şey olabilir. Bir de baktığımızda hani belki ne okumak istiyor, ne okumak istemiyor. Hani ona da çok ayrı bir paralelde de şey pencere açabilir.
Evet, başta e, karar vermesi e, doğru olabilir ama karar vermiyorsa da böyle e, üniversiteye girdikten sonra kararını değiştirme imkanı olan üniversiteleri tercih edebilir e, diyebiliriz, değil mi?
Evet, aynen.
Çok güzel.
Aynen.
Peki e, Sabancı Üniversitesi'nin e, ekstra hani söyleyebileceğin e, diğer üniversitelerden farklılıkları e, var mı? Hani bak şu üniversitede var da biz e, hani bizde yok ya da bizde var onlarda yok gibi diyebileceğim bir şey var mı gözlemlediğin?
Şöyle, yani tabii diğer üniversitelerin de çok artıları muhakkak vardır. Ee, onları deneyimlemediğim için çok yanlış bir şey söylemeyeyim ama bana artı gelen, benim hayatımı geliştiren şeyler neler oldu? Siz de gezdiyseniz gezmişsiniz muhtemelen. Bir, bizim bir kütüphanemiz var.
Evet, evet.
Ee, müthiş bir, e, gerçekten insanın orada bilgi almak istediği, kendini yetiştirmek, geliştirmek istediği bir alan orası.
Evet, çok güzel.
Şimdi oraya e, yeni bir Makerspace diye bir alan açıldı.
Hı.
İçinde kişiler, e, öğrenciler, bu diğer üniversitelerde var mı bilmiyorum, ayrı gösterebilir. Öğrenciler randevu alıyor veya işte birebir hocalarıyla irtibata geçerek orada e, bir şey tasarlayabiliyor, çizebiliyor, yazabiliyor, basabiliyor. Bunu e, birebir hani üç D printerlerle hayata geçirmek konusunda Kendileri yetkin oluyor. Bu çok bence artı ve hani süreci deneyimlemek adına çok kıymetli bir şey. Her üniversite sağlamıyor diye düşünüyorum.
Evet.
Girişimciliğe çok destek veriyor Sabancı Üniversitesi. Ee, şimdi biz arkadaşlarla bir girişim üzerine de çalışmıştık. Hala daha devam ediyor o süreç. Ve e, bir kuluçka e, sürecine, kuluçka merkezi sürecine dahil oluyoruz. E, oradaki jüri üyesi ve benzeri e, ekip e, eğer uygun bulursa ciddi anlamda katkı sağlıyor. Bizim arkadaşlarımızla ortak kurduğumuz girişimde bu anlamda ödül aldı ve itici güç oldu. Yani eğer gerçekten hayaliniz varsa.
Süper. Ne üzerine bir girişimdi bu Mert'ciğim?
Creative Minds. E, şimdi bu e, ters mentorluk e, üzerine bir çalışma. E, öğrenciler, e, biz arkadaş grubu olarak kendi katıldığımız bu işte staj süreçlerinde falan deneyimlerimizi aktardığımızda <clears throat> belli şeylerin değişmesi gerekiyor diye düşünmüştük. Bunun da çözümü aslında ters mentorluk üzerine. E, yani şirketlerin e, sorunlarını birebir dinleyip onlara daha design thinking bakış açısıyla alternatif çözümler sunmak.
Hı hı.
E, böyle bir ajans e, gibi bir girişim aslında. E, bu anlamda ciddi katkısı oldu Sabancı grubunun da hem profesyonellerle tanıştırmak hem de maddi anlamda destek sağlamak adına.
Süper.
Evet.
Ben de misafir öğretmen olarak orada bir gece kütüphanenize girip o şey, havayı tatma nasip oldu bana da. Çok etkilenmiştim ben de. Gerçekten çok hoş. İnsanın okuyası geliyor yani hani girdiği zaman.
Evet.
Aynı zamanda hani ben, ben de fenci olduğum için benim dikkatimi çeken şeylerden biri Sabancı Kampüsü'nün içerisindeki o fizik, kimya, biyoloji e, araştırma geliştirme alanı. Yani e, o alanda çok güzel şeyler yapılıyor e, gerçekten. Hani e, ben kendi yeğenlerimi de mesela şeye göndermiştim, lise yaz okuluna göndermiştim Sabancı'ya. Birçok öğrencimi de hatta e, orada şey yaptım, refere etmiştim.
Hı hı.
E, gerçekten çok e, bilgilenerek geri döndüler. Yani çok güzel şeyler öğrenerek geri döndüler. Mesleklerine karar verme adına. E,
Bir de yani çok şeye de değinmek isterim. Yani mesela Sakıp Sabancı Ödül Töreni oluyor her sene. O ödül töreninin e, şeyi genelde Türkiye'de yapılan bütün ödüllendirme ve bu anlamda e, destek fonlarının çoğu fen bilimleriyle ilgili konulara ayrılırken Sabancı Grubu bunu tamamen sosyal bilimler alanında vermeyi tercih ediyor. Yani Sabancı Üniversitesi baktığımızda bütün e, birimlere, bütün e, bilim dallarına eşit mesafede gerçekten bunları bir araya getirirsek başarı olacağını söylüyor.
hı hı hı.
Yani ben şunu söyleyebilirim Sabancı ile ilgili. Birçok okulun fiziki anlamda imkanı vardır. Birçok okul öğrencisini geliştirmek için çalışır ama Sabancı Üniversitesi interdisipliner bir okul. E, farklı meslek, farklı bakış açılarından öğrencileri, e, farklı hayalleri olan kişileri aynı noktada birleştirmek konusunda gerçekten başarılı bir okul. Ortak dersleri buna göre tasarlaması e, veya işte insanları, kişileri hayallerini gerçekleştirmek için ortaklık kurmaya yönlendirmesi benim Sabancı Üniversitesi'nde deneyimlediğim en e, en sevdiğim, en keyifli aldığım alanlardan biriydi.
Süper. Peki son olarak sana şunu sormak istiyorum. Kariyer planında en son ulaşmak istediğin nokta nedir? Yani ne yapmak istiyorsun bundan sonra alanınla alakalı?
Şöyle, e, bu aslında hani çok hızlı değişiyor. Yani bugünden e, biz önümdeki, önümüzdeki seneyi bile göremiyoruz. Bu pandemi dönemi aslında bize en çok onu hatırlattı.
Evet.
Yani hayallerimiz, planlarımız var ama onlar hızlı değişiyor. Ben onu öğrendim. Yani çok büyük, e, uzun vadeli hedefler yerine daha kısa, daha e, değişebilir e, planlar koymak. Ama e, o doğru giderken de hedefim aslında şu, e, bu değişen koşullara ayak uyduran, kendimi yetiştiren, e, günün sonunda işte katma değer yaratabilecek fikirler üretebilmek ve bu anlamda katma değer yaratmak. Yani çok e, böyle şey şey konuştum değil mi? E, ne bileyim böyle e, kitap gibi konuştum ama şunu söylemek istiyorum.
<laughs>
Ben kendi işimi yapmak istiyorum. E, bu bahsettiğim e, Creative Minds buna bir örnek. Yani kendi yarattığımız, kendi oluşturduğumuz iş fikirleri, e, alternatif bakış açılarıyla sektördeki e, veya işte belli bir alandaki problemleri çözüm getirmek ve oradaki değişikliğe ön ayak olmak beni motive ediyor. Hedefim de e, bir kurumsal firmada olabilir veya kendi hayata geçirdiğim, kurduğum bir girişimde bunu e, oluşturmak diyebilirim. Yani pozisyondan ziyade daha çok yapmak istediğim, edinmek istediğim misyon beni heyecanlandırıyor bu süreçte.
İnşallah. Kesinlikle, kesinlikle görüyorum zaten onu sende. Ee, ümit ediyorum e, başarılı olacaksın.
<laughs>
E, aldığın yol çok güzel. Çünkü çok güzel şeyler yaptın. E, daha da güzelini yapacağını biliyorum. E, yani e, hocaların sayesinde, oradaki güzel e, Sabancı Üniversitesi'ndeki ekip sayesinde çok güzel e, bir noktaya geldin zaten.
Evet.
E, ümit ediyorum her şey gönlünce olur Mert'ciğim. E, bizi kabul ettin.
Teşekkür ederim. Hep birlikte ben bu arada ben çok teşekkür ederim. Hani şey anlamda teşekkür ederim. Bu süreçte e, Sabancı'ya girmek, ondan önceki e, deneyim hep sizlerin sayesinde, o anlamda da çok teşekkür ederim.
Çok sağ ol. Çok teşekkür ediyorum. Seni tanıdığıma mutluyum. Ee, kendine iyi bak diyorum. Ee, tekrar bekliyorum inşallah. Bundan sonraki deneyimlerini dinlemek için.
Memnuniyetle. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.